Ata Sanayi ve Yeni Sanayi sitelerini birbirine bağlayan alt geçitimizin çalışmaları başladı. Allah şükürler olsun seçimden önce ne söylediysek, ne söz verdiysek hepsini bir bir yerine getiriyoruz. Gene bu pandemi sürecine rağmen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere ben bütün bakanlarımıza, karayolumuza, Ulaştırma Bakanımıza özellikle teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde pandemi süreci şusu busu bahane etmeden bütün yatırımlar son hız, hiçbir şekilde hız kesmeden devam ediyor. Bugün de Niğde'miz için önemli olan, ki Niğde'nin geleceği açısından çok önemli ki otobanın hemen kenarında yeni yaptığımız sanayi sitesi ki arkasında gene en az 400 iş yerli tekrar kooperatifler kuruldu, gıda toptancıları kuruldu, Naskop kuruldu. Yani Niğde'nin sanayisini birbirine bağlayacak olan bu ana geçiş güzergahını, bu alt geçidinin de çalışmaları 2 gün öncesinden itibaren başladı. İnşallah bir ay içerisinde alt geçitimizi tamamlamış olacağız ve yeni sanayi sitemizle ve yeni sanayi sitesinin orada yapılan en az 600 tane daha iş yeri yapılıyor. Dediğim gibi Naskop özellikle mobilyacılar kooperatifi, gıda toptancıları, kamyon garajı olmak üzere yeni sanayi sitemizle Ata Sanayi'ni birbirine bağlamış olacağız inşallah bir ay içerisinde. Ve devamında da Niğde Kayseri arasındaki sıcak asfalt çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Ben dediğim gibi başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Ulaştırma Bakanımıza, Karayollarına, milletvekillerimize buradan teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah bütün yatırımlarımız hız kesmeden devam edecek ve inşallah Niğde'mize daha söz verdiğimiz ne varsa fazlasıyla yerine getirmiş olacağız.